Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Koç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Koç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu, şu niyetli bir okuma yapacağım. iki bin yirmi beş yılın kalan döneminde, kalan süresinde sizi bekleyen enerjiler ne? Bu niyetli bir okuma olacak. Videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp deneyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili koçlar, yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şeytan kartı ve kılıç onlusu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki özellikle de Aralık ayında sizi bekleyen büyük bir bitiş, büyük bir bitiş, büyük bir son var. Bu daha çok aylardır, belki de yıllardır verdiğiniz bir mücadelenin tamamlanması olabilir. Akrep, yengeç, balık, bir de oğlak etkili bir kişiyle verdiğiniz bir mücadele artık bitiyor. Şimdi kılıç kralı arkadaşlar stratejik hareket etmektir. Ee, politik hareket etmektir. Yani o süreçte duygularını yönetmek tamamen e, rasyonel bir şekilde ilerlemeyi temsil eder. Şeytan kartı ve kılıç onlusuyla beraber toksik bir ilişki, toksik bir bağ, özellikle Aralık ayı içerisinde sizi bekleyen büyük bir özgürlük enerjisi var. Her ne kadar şu anda yaşadıklarınızdan dolayı bir şeylerse hiç bitmeyecekmiş geliyor olsanız da Aralık ayında büyük bir özgürlük enerjisi var. Bir şeyleri yeniden başlayacaksınız sevgili Koç burçları. Bir diğer etki ise özellikle de son dört yıllık süreçten bu yana maddi ya da manevi fark etmeksizin yaşadığınız sorunlar sizi enerjisel anlamda tüketmiş olabilir. Hani böyle şevkinizin kırılması, hiçbir şey yapmak istememek, hayatım dengeye gelecek mi bunu bilmiyorum. Böyle bir belirsizliğin sizde yarattığı bir melankolik ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Şimdi burada bir Kasım ayı vurgusu geldi ama Kasım ayı çok baskın olmakla beraber Kasım ayına kadar ruhsal olarak büyük bir değişim, büyük bir dönüşüm enerjisi var. Size hizmet etmeyen, size fayda sağlamayan, Durum ya da durumlardan özgürleşmek. Hayatınızda yaşadığınız bazı durumlarla ilgili öz eleştiri yapmak. Yani evet ben bugün bu sorunu yaşıyorum ama benim buradaki payım ne gibi? Bununla da ilgili yaşayacağınız büyük bir farkındalık enerjisi var. Bakın Aralık ayı özellikle de su etkili sevgili koçlar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Aralık ayı özellikle on on beş Aralık tarihleri arasında büyük bir özgürlük, büyük bir sorunun son bulması, artık hayatınızda sizi zincirleyen, sizi tutsak eden bir durumun bitmesi enerjisi var. Bu süreç içerisinde yani Aralık ayına kadar e, pes etmemek, yaşadığınız olumsuzlukların sizi durdurmaması gerekiyor. Çünkü zaman zaman mücadelenizden vazgeçme ya da artık ben bir şeyleri başaramayacağım karamsarlığına düşüyor olabilirsiniz. Tılsım dokuzlusu, ölüm kartı, adalet kartı, değnek yedilisi. Şimdi burada dokuz yıllık süreçten bu yana bir kısmınız için dokuz aylık süreç de olabilir ama daha çok dokuz yıllık bir süreç etkisi var. Parayla ilgili verdiğiniz bir mücadele. Bu aile içerisinde bir miraslık durum olabilir. Ortaklı bir kazançtan hak edişinizi alamamışsınızdır. Bununla ilgili verdiğiniz bir mücadele de olabilir. Artık bir şeyler sizin için bitiyor. Bakın genel olarak iki bin yirmi beşin kalan kısmı sizin için. Bu daha çok e, Ekim'in dokuzu itibariyle çok baskın bir değişim, dönüşüm enerjisi var. Kasım ve Aralık ayları ise artık böyle zirveyi göreceğiniz dönemler olacak. Özgürleşmek, rahatlamak, büyük değişimler, büyük dönüşümler, yeniye yer açmak, hayatınızda size hizmet etmeyen durumların bitmesi, sonlanması gibi. Şimdi burada dokuzlu vadelerden bu yana dokuz ay belki de dokuz yıllık süreçten bu yana parayla ilgili verdiğiniz bir mücadele bitiyor. dokuz Ekim çok baskın olmakla beraber dokuz Ekim'e kadar bir hukuksal süreç bitiyor. Bu bireysel olarak verdiğiniz bir mücadelede olabilir. Özellikle de aile içerisindeki bir mesele ise. Ama hukuksal süreç ise daha çok arkadaşlar böyle on bir Ekim çok baskın olmakla beraber on bir Ekim'e kadar parayla ilgili verdiğiniz bir mücadele bitiyor ve hak edişiniz neyse onu alacaksınız. Çok direnmişsiniz. Hakkınız için çok mücadele etmişsiniz ve hakkınız neyse onu alacaksınız. Güçleniyorsunuz sevgili koçlar. Yani iki bin yirmi beş yılına veda ederken güçlü bir veda edeceksiniz. Çok güzel, e, özellikle hak edişinizi almak, özgürleşmek adına güzel bir dönem sizi bekliyor.
Bir de arkadaşlar bir kısmınız için özellikle de burada bir kart daha çekip detaylandıracağım. Yani sekiz Kasım ve on Ekim tarihleri arasında elinize geçecek olan bir para var. Bu para toprak etkili bir kişiden gelecek olan bir destek. Yani özellikle Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiden beklediğiniz bir destek geliyor arkadaşlar. Güçlü birinden beklediğiniz destek sonunda geliyor. Gelecek olan bu destek para kapınızla ilgili büyük bir dengenin oluşmasını da sağlayacak. Ermiş kartı, tılsım onlusu. Yavaş ama sağlam adımlarla ilerleyeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Özellikle de burada şunu söylemek istiyorum ki kupa üçlüsü, kılıç üçlüsü, üçlü vadelerden bu yana, üç haftada üç aylık süreçten bu yana bir dedikodu, bir iftira neticesinde bir kişiyle bir münakaşa, tartışma yaşamış olabilirsiniz. Tılsım onlusuyla beraber ya bu aile içerisinde bir durum ya da aile kadar yakın gördüğünüz dostlarınızla yaşadığınız bir durum olabilir. Bu durum her neyse kafanıza oldukça takıyorsunuz. Yani değnek onlusuyla beraber ben bu durumu nasıl çözeceğim? Ben bana bu atılan iftiradan nasıl özgürleşeceğim? Bakın değnek ısı geldi. Yani yaşadığınız bu haksızlıkla ilgili güzel bir başlangıç enerjisi var. Siz uğradığınız bir iftiradan özgürleşeceksiniz. Sizi kıran, sizi üzen ya da size inanmayan kişiler ayağınıza gelecek af dilemek için. Çünkü burada bir ya da birilerine karşı kırgınlıkla sırtınızı dönmüşsünüz. Size inanmayan, size güvenmeyen ya da sizin bir şeyleri açıklamanıza dahi izin vermeyen kişi ya da kişilere karşı yaşadığınız bir kırgınlık enerjisi var. Aynı anda birden fazla sorumluluk alıyor olabilirsiniz ama bu tıkanmanıza sebep olabilir. Yani bir şeyi e, tam yapmak daha sağlıklı bir süreç sağlar sizin için. Aynı anda iki şey enerji sarf etmektense aynı anda iki şey sarf ettiğiniz enerji neticesinde bir denge kuramamaktan ziyade bir tercih yapmalı ve zaman yönetiminizi çok iyi ilerletmeniz gerekiyor ki bir hayal kırıklığı yaşamayın arkadaşlar. Yani aynı anda iki iş yapmak, aynı anda iki alanda eğitim almak, bir şeyleri aynı anda yapmaya çalışıyorsunuz. Birden fazla durum etkisi var. Bu da sizin zaman zaman beklenmedik olumsuzluklar yaşamanıza sebep olabilir. Burada denge kurabilmek için sağlıklı bir süreç, daha verimli bir süreç ilerletmeniz için zaman yönetimi yapmanız gerekiyor. Önceliklerinizi belirlemeniz gerekiyor.
Değnek dokuzlusu, Kupa Kralı, İmparator bir kartta. İmparator kartı sizin kartınız arkadaşlar. Koç burcunu temsil ediyor. Yeni bir düzen, yeni bir yapı, bir şeyleri yeniden başlatmak, yeni bir süreç ve araba kartı ilerlemek. Şimdi burada hayatınızda yapacağınız büyük bir değişim etkisi var ama bu daha çok yedi haftalık bir süreç içerisinde. Ee, <clears throat> bir şehir değişikliği yapabilirsiniz, bir ülke değişikliği yapabilirsiniz, yeni bir düzen kurabilirsiniz. Eğer geçmişte iş hayatınızda büyük bir yıkım yaşadıysanız, geçmişte yaşadığınız bir yıkımı telafi etmek var. Özellikle de son iki yıl içerisinde büyük bir maddi kayıp yaşamış olabilirsiniz. Bu bir borçtan dolayı bir ev kaybetme ya da elinizdeki her şeyi tüketmek gibi. Çünkü burada bir şeyler sizin hayatınızda tamamen bitmiş, tamamen sonlanmış ve daha çok para ve iş kaynaklı bir durum olarak görülüyor. Şimdi burada İmparator kartı ve araba kartı ile beraber kaybettiğiniz her neyse, yeniden inşa etmek istediğiniz her neyse bunu yedi haftalık bir süreç içerisinde gerçekleştirmek adına harekete geçeceğiniz bir enerji içerisinde olacaksınız ve büyük bir kararlılıkla. Şimdi İmparator kartı arkadaşlar sizin kartınız, Koç burcunu temsil ediyor ve burada tılsım ikisi oğlak etkisidir. Yani bir koç hırtı ve oğlak disipliniyle kaybettiğinizi yeniden inşa edeceksiniz. Bu büyük bir maddi kayıp olabilir ya da bunu yarattığı bir ev kaybetmek, yeni bir ev sahibi olmak gibi. Şimdi genel enerjiler bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.